İlah ya Rabbi. Burada toplanmamızı hayırlara vesile eyle Allah'ım.
Kimi?
Çok yakınlaşın.
Güzel şimdi daha.
Hadi biz biliyorum ekip işidir. Ablam hiç reddetmemiş arkadaşlar.
Bir iki kişi bu tarafa gelebilir mi?
Erguvan Bursa'nın ağacı. Bursa'nın fethinde de panoramada bu ağacı görüyoruz. 14. asırda Emir Sultan Hazretleri erguvan çiçekleri açtığı zamanda müritleriyle buluşmaya başlamış. Ve yine bir Nisan ayında 1429 yılında Emir Sultan Hazretleri vefat edince müritleri tüm Türkiye'den her yıl burada buluşmaya başlamış. Erguvan ağacı aynı zamanda barışın, hoşgörünün, sevginin simgesi haline gelmiş. O günden 1855 yılına kadar Bursa'da Erguvan Bayramı kutlanmış. Fakat 1855 depremi Bursa'yı yıktıktan sonra Bursa kendini imar ile, kendini toparlama ile meşgul olduğu için bu bayram unutulmuş. Şimdi bizler de Osmangazi Belediyesi olarak yeniden Bursa'da erguvan ağaçları dikiyoruz. Geçtiğimiz yıl 250 ağacı toprakla buluşturduk. Bu yılda 500 civarında ağacı parklara dikiyoruz. Ve inşallah bundan sonraki süreçte Nisan ayı itibariyle Bursa'mız, Osman Gazi'miz erguvan ağaçlarının çiçekleriyle süslenmiş olacak.